Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi cumartesi vloguma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz zaten bir hafta 10 gündür doğru düzgün video atmıyordum. Geçen işte 2-3 gün önce de Elmira ile çektiğimiz bir videoyu paylaştım. Fakat biliyorsunuz ki açıklamasına da yazmıştım o videonun. Elmira ile bu ülkemizin deprem olayları olmadan önce çektiğimiz bir videoydu zaten. Sonrasında başka video yayınlamadım. Sonrasında da cumartesi vlogumu işte şimdi sizlerle yayınlayacağım. Yani ülkemiz bu durumdayken çok fazla video atmadım tabii ki de doğal olarak. Hani atmam da zaten uygun olmazdı. Neyse, bugün çok fazla artık depremle ilgili hem konuşup hem kendimi hem sizleri üzmek, yormak istemiyorum. Şimdi kahvaltımı yaptım. Köpüğü gezdirdik. Aslında köpüğü gezdirirken videoda çekmiştim ama sonra beğenmedim girişimi. O yüzden <laughs> sildim. Tekrar yeni bir başlangıç yaptım videoya. Şimdi aşağıya saat 2'de buluşma ayarladım. Arkadaşlarımla beraber aşağıda birazcık voleybol bilmem ne böyle takılacağız. Çünkü bu olaylardan dolayı hepimiz gerçekten çok yorulduk ve üzüldük. O yüzden bir de bayağıdır yazdan beri biz aşağıya falan inmiyorduk, hiç görüşemiyorduk grup olarak. Dedik ki hep beraber inelim, hep beraber hem biraz vakit geçirelim hem de şu yaşadıklarımızı unutalım. Şimdi bir 15-20 dakika sonra aşağıya ineceğim yani. Aşağıda da telefonumu götürürüm, bir iki bir şey çekerim sizlere de. Sonra eve gelip birazcık ders çalışacağım. Çünkü tatil kitabımı henüz bitiremedim. Matematikten bir 7-8 testim daha var. Öyle yani. Hadi o zaman hep birlikte aşağıya inelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kağıtlar, bir şeyler var.
Gizem çözeceğiz arkadaşlar.
Evet, böyle gizemli oyunlar falan varmış.
Onları çözüyoruz.
Bunların notlarını alıp sonra da çözmeye çalışacağız. Büyük ihtimalle çok fazla çözemeyeceğiz.
Çözemeyeceğiz.
Kesin bir sonuca varamayacağız ama en azından deniyoruz. Yağmur almış. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Biz de izliyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Hep birlikte yapmayı deneyeceğiz. Size de bulursak söyleriz.
Arkadaşlar bu arada Selin ablam sayesinde güneşimi kapatıyor.
Evet, böyle. <laughs>
Böyle arkadaşlar böyle duruyorum ki okuyorum hem de böyle şey oluyor. Ne yapıyorsun orada?
Ne yapıyor bunlar? Neyse hadi biz çözelim.
Hadi görüşürüz.
Selam, eve geldim şimdi. Biraz başım ağrıdı. Şöyle bununla masaj yapıyorum.
Belki soğuk iyi geliyor çünkü gerçekten. Yine iyi gelir diye böyle yüzüme şey yapıyorum, buz yapıyorum. Çünkü benim başım ağrıyor sık sık. Doktora da gittim ama bir şey çıkmadı bu konuyla ilgili. Yani öyle herhalde stresten falan dedi. Stresten, uyku düzeninden falan dedi. Ki bugünkü baş ağrım büyük ihtimalle uykudan. Çünkü bugün saat 12, 11.30'da kalktım. Evet, 11.30'da kalktım. O yüzden. Şimdi birazcık ders çalışmam gerekiyor. Dersimi çalıştıktan sonra ne yapacağım? Aşağıya ineceğiz. Köpeği gezdireceğiz annemle beraber. Bu şekilde şimdi bir 10-15 dakika şunu yapayım. Ondan sonra hep beraber derse geçelim.
10, you're selfish. 9, you're jaded. 8, the dumbest guy I've dated. 7, talk a big game till you're naked. Only 6 seconds and I had to fake it. 5, you're toxic. 4, can't trust you. 3, you still got mommy issues. 2 years of your bullshit I can't undo. 1.
Arkadaşlar şimdi aşağıya indik köpeği gezdirmeye. Dışarıya mı çıkacağız?
Çıkmıyor.
Tamam.
Çıkalım mı?
Çıkmayalım. Birazdan çıkarız.
Gel köpek.
Şimdi aşağıya indik. Bugün yapmam gereken 11 tane matematik testi vardı.
Ya burada gezdir.
5 tanesini yaptım. 6 tanesi kaldı. Eve gidince de diğer 6 tanesini yapacağım. Şimdi birazcık dolaşıyoruz. Öyle yani. Köpük de burada. Dışarıya çıkmak istiyor. Çıkalım mı madem anne?
Hadi çıkalım madem çok sıkıldım.
Hadi çıkalım. <laughs> Dışarıda da çekeriz şimdi. <laughs> Evet, aldık. Golden. Ne yapıyorsun?
Geçti mi ayağım?
<laughs> Hepinize ertesi günden merhaba arkadaşlar. Baktım dün çok fazla bir şey çekememişim. Vloguma bir şeyler ekleyememişim. Dedim ki bugün de çekeyim. Yani bu vlog cumartesi pazar vlog olacak. 2 günlük dedim şöyle bir vlog yapayım. Dün çünkü çok fazla bir şey çekemedim. Aşağıya indim, geldim, yemek yedim. Ondan sonra oturduk annemle film izledik. Babam biraz erken yattı. Yani o yüzden öyle şey bir gün, bir akşam oldu. O yüzden <laughs> çok da bir şey çekmedim yani. Bir film izlerken bir hızlı çekim yapmıştım.
Öyle yani bu şekilde geçti. O yüzden pek de bir şey çekemedim. Dedim bu vlogu böyle uzatayım biraz daha. Şimdi bugün de bir aşağıya inme planım var. Fakat fizikten 16 tane testim kaldı ve yarın okullar açılıyor. Öncelikle bugün bir onu yapmam lazım. Kahvaltıdan sonra bir 4-5 test yapsam diyorum. Ha, 5 testini yapmışım fiziğin gerçi. Geriye kalan 16, 11 test kaldı. Yeni uyandım, o yüzden hesaplamakta zorlanıyorum. <laughs> 11 testim kaldı. Dün de aslında. Neyse bakarız. Ya gelince yaparım ya da gelmeden birkaç testini yapıp gelince devam ederim. Neyse şimdi aşağıya iniyoruz. Köpeği gezdireceğiz. Sonrasında yukarıya çıkıp kahvaltı yapacağız. <laughs> Arkadaşlar yakar top oynarken bir yandan da çekmeye çalışacağım.
Selim bir dakika, bir dakika derim. Selim abla hep sana ve de yağmur atıyorlar.
Öyle mi yapıyor?
O değmedi, değmedi. Elmira Selim ablama çok kolay şimdi.
Çok kolaymış.
Benim çekiyor şu an.
<laughs> Hayır, kendim çek. Vurabilirsiniz, sorun yok. Bak videoyu açtım, beni vurmuyorlar. Güzel taktikmiş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sana vuramam çünkü telefonda bir şey gelirse çok kötü olur.
<laughs>
Hadi vur bakalım derim.
Yok yok, tutuyorum.
Derim vur bakalım.
Sağlam tutmaya çalıştım.
Vur derim, vur derim, vur derim.
Beni. Aa, kolumu bile çekmiyor, bu ne ya?
Tamam.
Ama şey ya.
He, deneyelim.
Erkek.
Vurdu.
Sayılır.
Sayılır ama bir canı var.
Elim ayağım ateş.
Sayılmaz.
Ne?
Bir canı kaldı.
Sayılmaz diyor.
Elim ayağım ateş.
Hayır.
Son bir can.
Bir canı kaldı. Her daha canı var, merak etme.
Hayır.
Canı var da merak etme.
Bir can daha var.
Bir iki canım var.
Hayır bir canı gitti ya.
İki canım var.
Hayır bir can. Bir canı gitti.
İki canım var.
Tamam hadi iki can olsun. Tamam hadi.
Yağmuru vuramadım ya.
Vursan da iki canım var.
Tebrikler.
Şimdi vursan dedin ya, şimdi gıcıklığına.
Hobala tuttu.
Üç can.
Ne yapıyorum?
Hadi vur vur, hadi vur.
Böyle bari gidiyor.
Hadi vur, ortaya geçtim hadi.
Hayır şöyle.
Vur hadi vur. Vuralım.
Hayır.
Çok istekliydi ama olmadı.
Vuramadım değil mi? O ayakkabım çıktı yerinden.
Ben bu ekibi çok seviyorum ya. <laughs> Deroşum.
Deroşu, deroşu da deroşu.
Ayaklarım
Deroşum da deroşum.
Havası da deroşu.
<laughs> Bakma öyle.
alayım topu.
Ben tutacaktım ya.
3 can.
Üç can üç can. Değil mi?
Ya.
Yüksek sesle.
Ama komşularımız var.
Vallahi ama hiçbir
Ben nasıl söylediysem öyle söyleyeceksin bak.
Hiçbir şeyimiz yok kardeşim, bizim şeyimiz yok. Yani
grubumu çok seviyorum de.
Ben bağırdım o kadar.
hiç bağırmadım ben.
Yüksek sesli grubumu çok seviyorum diyeceğim.
Hı hı.
Hadi.
Çok mu yüksek, alçak mı?
Çok yüksek.
Derinin söylediği gibi mi?
Çok yüksek.
Evet.
Evet.
Ben biraz yüksek işte. Normal.
Hadi.
Başka bir şey yapsam olur mu?
Ha. Ama ben o kadar bağırdım, ayıp oluyor
Abla inkar ediyor zorunda.
Tamam.
bana.
Tamam. Selin ablamı çok <laughs> seviyorum diye var.
Yağmur zorundasın. Biz nasıl koştuysan sen de onu yapmak zorundasın.
Ben nasıl bağırdıysam öyle yapacaksın.
Ben de o kadar koştum, yapmak zorundasın.
Şöyle bu çocuk nasıl
3 tur koştu Elmira.
Selin ablamı çok seviyorum.
Bravo.
Ay çüş, bana ne ya?
Ya hayır ya.
Bana gelsin biraz ya.
Hayır. Ya evet C mi?
Bana gelmiyor. Hayır, hayır bana hep size geliyor.
Bırak şunu ya. Bırak.
Ama evet hep size geliyor.
Böyle.
Ama Selim abla hile.
Hayır. Hayır öyle geldi.
Bırak şunu. Bırak.
Öyle geldi ama.
Ver bakayım, ben hiç çevirmedim. Ver. Ver ver.
Selim ablam çevirsin.
Selam ver. Oh be.
Oh. Derin. Çüş.
Derinle Elmira. Hadi bakalım.
Ben mi?
Bana.
D mi C mi? Hep yine D diyecek.
De.
Dıdın dıdın dıdın.
O cesaret, ben de cesaret demekten vazgeçtim.
Dıdın dıdın dıdın.
D mi? Ama D ile soracak soru kalmaz.
Hadi C, neyse D olsun. Sen
De.
Hadi C de C.
C'den yaptın.
Ben o kadar yapamam bir daha yok.
Tamam.
Ama az bir şey soracağım.
Bu turdan sonra herkes C demek zorunda.
Tamam.
Bir tur. Bir turluğuna herkese C seçeneği.
Ama ya hayır, Selim ablamı doğruluk ve cesaret de diyelim ya. Of ya. Of ya.
Of ya.
Ben C.
Herkes A.
Hadi C mi D?
İyi hadi hadi.
D mi C mi?
D.
Bunu aldım. <laughs> Şimdi şöyle birazcık da bunu yapacağım yüzüme. Cilt bakımımı yaptım. Artık yarın okuluma hazırım. Toplam 21 gündür okula gitmiyoruz. 3 haftadır. Bakalım. Bu arada sınıfımıza yeni bir arkadaşımız gelmiş. Çok heyecanlıyım onunla tanışmak için. Kız öğrenciymiş. Bakalım. Yarın tanışacağız. İnşallah. Şöyle ben bunu geceleri, sabahları yüzüme yapmayı çok seviyorum. Çok tatlı bir şey. İyi ki almışım. Trendyol'dan almıştım. Tavsiye ediyorum. Buz küresi olarak geçiyor. Fiyatı da bence çok fazla değil. Gayet normal. Şöyle yüzüme yaptığım zaman yüzümü çok daha böyle ferah hissediyorum. 2 günlük vlogum da bu arada bu şekildeydi. Bu arada aşağıdan geldikten sonra yemek yedim. Köpüğün tüylerini taradım. Artık onu da bir rutin haline getirmeye çalışıyorum. Her zaman olmasa da yapmaya çalışıyorum. Köpüğün rutinleri videosunda çünkü size söz vermiştim gibi bir şey <laughs> demiştim. Onu uygulamaya çalışıyorum. Size verdiğim sözü tutmaya çalışıyorum.
Öyle ben bunu yapmaya devam edeceğim. Bir 5-10 dakika daha. Ama vlogumu artık kapatmanın zamanı geldi bence. 2 günlük vlogum bu şekildeydi. Yani umarım hoşunuza gitmiştir. Benim 2 günlük hafta sonum bu şekildeydi. Güzel bir hafta sonuydu bence. Arkadaşlarımla güzel zamanlar geçirdik. Uzun süredir aşağıya inmiyorduk. En son yazın inmiştik. Kışın çok fazla inmiyoruz tabii ki havalar soğuduğundan dolayı. Ama artık yavaş yavaş ısınmaya başladığı için biz de şöyle bir inelim. Hem okullarda açılmadan şöyle bir kendimize gelelim dedik. Eğlenelim dedik. Öyle hep beraber güzel bir gün, 2 gündü. Bir şeyler sizlere de çekmeye çalıştım. Sonrasında içecek içtim bu arada. Hazırladım. White Chocolate Mocha içeceğini yaptım bu arada. Onu da söyleyeyim. Zaten videoda gösterdim, tarifini de gördünüz. Bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda inşallah görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorumlarda da video hakkındaki görüşlerinizi bana yazmayı unutmayın. İstek videolarınızı da tabii ki yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.